Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Beşiktaş Hatayspor deplasmanına çıkarken maç önü yayınında sizlerle beraberiz. Biraz sonra aramıza Nedim Güngör veya Şafak Malatya'dan bir tanesi canlı olarak katılmaya çalışacak. Beşiktaş'ın ilk 11'i belli oldu. Hatayspor'un da muhtemelen ilk 11'i belli olmuştur. Beşiktaş'ta sürprizler var tabii. Şöyle ilk başta direkt olarak ilk 11'i sayalım. Beşiktaş kalede Mert, defansta Svensson, Tayyip Talha, Emirhan Masuaku, orta sahada Salih Gedson, ileride ise Rashica, Semih, Rafa Silva ve Immobile ilk 11 ile Beşiktaş sahaya çıkacak. Hatayspor'un da ilk 11'ini ekrana verebilirsek Emirhan. Bu bağlamda gidelim. Beşiktaş'ta Salih sürprizi var. Tabii bu eleştirileri biz daha önceden dile getirmiştik. Salih'in neden ilk 11'de oynamadığı konusunda. Serdar Hoca'ya da eleştirilerimizi söylemiştik. Serdar Hoca Van Bronckhorst'u uyarmıyor mu, söylemiyor mu diye eleştirilerimiz olmuştu. Ki bu da bizi haklı çıkartmış olacak ki ilk 11'de gördüğümüz gibi Salih tercihiyle başladı ve bizim bir eleştirimiz daha vardı. İki tane sol ayaklı stoperi oynatması konusunda. Bugün baktığımızda tabii biraz daha mecburiyetten Tayyip Talha ve Emirhan tandemiyle Beşiktaş sahaya çıkacak. Dostlar, bugün Beşiktaş açısından şu önemi var. Biliyorsunuz dün Galatasaray puan kaybetti. Her ne kadar Beşiktaş şampiyonluk yolunda biraz uzaklaşmış gözükse de rakiplerinin kaybedeceği puanları iyi değerlendirerek biraz daha üstlere tırmanması açısından önemli bir maç diye düşünüyorum ben. Eyüp demiş ki Aboubakar kesin gol atar demiş. Tabii böyle oyuncuların Beşiktaş'ta, daha doğrusu eski takımlarına karşı biraz daha hırslı oynadığını biliyoruz. Hatayspor'da biliyorsunuz çıkış arıyor. Hatayspor'da Rıza Çalımbay'la beraber bir çıkış arıyor. Rıza Çalımbay'ın da ve Aboubakar açısından da ilginç bir maç olacak diye değerlendiriyoruz. İbrahim Söğüt Masuaku'nun yerine Emrecan Terzi oynasa daha iyi olurdu demiş. Emrecan'ı yaklaşık 2 senedir konuşuyoruz ama henüz o fizik kapasitesine ve maç temposuna henüz ulaşamadı diye görüyoruz ve söylenenler de o yönde. Biliyorsunuz Masuaku'ya tepkiler vardı. Masuaku yani biraz mental olarak sağlam ve Beşiktaş'tan uzaklaştı gibi görüyorum ben. Ama ilerleyen zamanlar ne gösterir bilmem. Dostlar şudur.
Takım kazandığı zaman herkesin neşesi pozitif olur. Hayata karşı günlük yaşantısı olumlu şekilde ilerler. Ama Beşiktaş kötü gittiği zaman futbolcular açısından da olumsuz oluşturabilecek hayata dair etkenler olabiliyor. Immobile demiş John Gotti. Immobile de biliyorsunuz penaltıcı diye konuşuyorduk ama hem Frankfurt maçında hem de geçen hafta Maccabi Tel Aviv maçında önemli iki tane penaltıyı kaçırdı. Karşılaşma saat 20'de başlayacak. Rıza Çalımbay mevcut Beşiktaş yönetiminin intikam alacağı maçı şahitlik edebiliriz demiş. Hatayspor pozitif oynamaya çalışan, ileride çabuk çoğalan, alanları daraltan bir takım. Rıza Çalımbay, tipik Rıza Çalımbay takımı diyebileceğiniz bir takım. Rıza Çalımbay da her zaman Beşiktaş'a sıkıntı çıkartmıştır. Hatırlarsınız 2015-2016 sezonu olması lazımdı. Boyko'nun oynadığı sezon hangisiyse hani devre arasında bir kaleci gelmişti Beşiktaş'a. Kasımpaşa'yı o zaman Rıza Çalımbay çalıştırıyordu. Kasımpaşa'yı Rıza Çalımbay çalıştırdığı için işte Beşiktaş rahat, Beşiktaş rahat kazanır gibisinden söylemler vardı ama Beşiktaş o maçı kaybetmişti. Rıza Çalımbay yine çıkacaktır. Topunu takımı oynatmaya çalışacaktır. İbrahim Üzülmez. Evet dostlar, aslında İbrahim Üzülmez tercih konusunda biraz konuşalım isterseniz. Ondan sonra skor tercihleriyle beraber siz ne düşünüyorsunuz maç hakkında? Onunla beraber programımızı kapatırız. Yani ben İbrahim Üzülmez'in iyi bir Beşiktaşlı olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman teknik direktörlük açısından pozitif noktaları da vardı. Bir takımı hatırlarsam Gençler Birliği'ni herhalde bir üst lige çıkarmıştı. Yanlış hatırlıyorsam dostlar beni düzeltsin. Kendini geliştiren, kenarda pozitif bir hava veren bir teknik adam. Şans verilebilir mi? Bu bağlamda verilebilir. Sergen Yalçın pek sıcak bakmadığı için yine Beşiktaş'ın teklifini kabul edecek bir eski Beşiktaşlı'ya gidebilir. Evet, olabilir sevgili Murat. Rize demiş. Evet, Rize olabilir. Rize'yi çıkardı. Eyüp'ü son haftalara kadar getirdi geçen hafta, geçen sene ama bir teknik direktör tecrübesi var. Yaşı da belli bir yaşa geldi. O yüzden iyi bir tercih olabilir. Tamer Tuna olabilir sevgili Berat. Doğru diyorsun. Tamer Tuna'yı değerlendirebiliriz. Kimi İbrahim Üzülmez dedi. Kimi İbrahim Toraman diyen var. Çeşitli tercihler var ama biz bu sezonu bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Salih Uçan bu sezon ilk defa ilk 11'de başlayacak ve bence Beşiktaş'ın orta sahasındaki o sıkıntıya derman olabilir Salih Uçan.
İbrahim Yılmaz yerine Serdar Hoca'ya devam etsek ne kadar kötü olabilir, ne fark eder demiş. Şimdi Serdar Hoca'yı da biraz yıpratıldı diye düşünüyorum ben sevgili Osman. Serdar Hoca'yı eleştirenlerden bir tanesi de bizim kanalımızda ben eleştirdim, Nedim abi eleştirdi, Şafak abi eleştirdi, zaman zaman Sergen, Ari abi. O yüzden yani biz eleştirirken diğer yorumcular da aynı şekilde, köşe yazarları aynı şekilde biraz yıpratıldığını düşünüyorum. Ben o yüzden yine geçiş döneminde Serdar Hoca kullanabilir. Serdar Hoca kendisine verilen görevi bence tam anlamıyla yerine getiremedi Van Bronckhorst döneminde. Gio'nun yanında o da vardı. Yabancılara sözün geçmiyor diyelim. Ya Türklere deme demiş Kadir. Evet. Bu hatırlarsınız geçen sezon da Serdar Hoca bir dönem ilk maçı Hatayspor maçıydı. O maçta da Beşiktaş kazanmıştı. Yine Hatayspor deplasmanında. Serdar Hoca devam etsin. Seneye de kalır demiş. Amigo Sami Arslan selamlar, iyi yayınlar, iyi akşamlar. Serdar Hoca bıraktı bir eleştirilere katılmıyorum demiş. Sami, ben de senin görüşüne saygılı duyuyorum. Benim gibi düşünen de var, senin gibi düşünen de var. Ama Serdar Hoca Van Bronckhorst döneminde yardımcı antrenörlüğünü tam anlamıyla yerine getiremediğini düşünüyorum ben. Camiye seni çağırmış Sergen Hoca tamam haklısın dediklerinde o zaman herkes bırakıp gitsin Beşiktaş'ı bilmiyorum. Keşke kabul etse demiş Sergen Yalçın. Şimdi sevgili Özel Eğitim Akademi devamlı izleyicimizdensin. Yıllardır bizi takip ediyorsun. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Sergen Hoca hiçbir zaman risk almıyor. Yani şöyle, Sergen Hoca'nın bir tek bir şansı daha var Beşiktaş döneminde. Mutlaka bir gün geri gelecektir. O dönemde başarısız olursa bir daha zor görür. O açıdan Beşiktaş'a geldiği zaman o dönemi iyi değerlendirmek istiyor. Kenarda durup müdahale etmediği eleştirdik ama adamlar Samet Hoca'yı katletmiş, Serdar Hoca'yı. Evet, bu açıdan hiç bakmamıştım sevgili Eyüp. O açıdan da baktığımız zaman belki Serdar Hoca, ama şu da var. Sizler katılır mısınız bilmem ama Serdar Hoca da bir duruş göstermeli yani. Gidip yönetime nasıl Samet Aybaba rapor sunduysa, nasıl basın toplantısı yaptıysa en son Serdar Hoca'nın da benzer söylemleri, benzer raporları yönetime dair olmalıydı. Evet, İbrahim Bozkurt da benzer şeyi söylemiş. Feyzo Doğan'dan Serdar ne yapsın? Yani benzer şeylerde haklısınız.
Bence sağ dizilişimizin değişmesi lazım demiş ki sevgili Kenan. Semih Immobile. Belki de öyledir. Şimdi baktığımızda şöyle görürüz ilk 11'i. 4-2-3-1 şeklinde sıralanmış bir sağ dizilişini görüyoruz. Muhtemelen Rashica sağda, Semih solda, Immobile ileride, arkalarında Rafa Silva ilk 11 ile sahaya çıkacakmış gibi bir izlenim var. Ama sevgili Kenan, senin de dediğin gibi zaman zaman belki de 4-4-2 şeklinde çıkarsa da o 4-4-2 şeklinde olmaz. Yani şimdi düşünüyorum da Rafa'ya yer bulamıyoruz orada sevgili Kenan. Maç kaçta başlıyor? Maç saat 20'de. Yaklaşık 45 dakika var. Maçı nasıl görüyorsunuz? Ben Beşiktaş'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bir takım bir kendine gelmiştir. Futbolcularla bir toplantı yaptı. Yönetim Hüseyin Yücel'in tesisleri ziyaret ettiğini gördük. Orada bir kendine gelme vardır. Hatay'da her ne kadar pozitif oynamaya çalışan Rıza Çalımbay'la beraber çıkış yapmaya çalışan bir takım olsa da hala defoları var. Beşiktaş'ın erken bulacağı bir golle beraber skoru daha da artırabileceğini düşünüyorum. Ama tersi bir senaryoda Beşiktaş erken gol yerse de o zaman farklı bir maç senaryosu konuşuyor olabiliriz. Oldu yönetimde doğru yaptı demiş Sergen. Evet, belki de Çağrı Bey demiş ki Kaan Şukul'un olduğu yönetimde Sergen gelmemekte doğru yaptı demiş. Belki Samet Aybaba ile ilgili biliyorsunuz arka tarafta konuştuğunu söylüyorlar Sergen'in. Bir dönem aramış Sergen'i. Samet Aybaba daha sonradan Sergen'i aramıştır, durumları anlatmıştır. Tabii ki dün yapmış olduğu Sergen'in açıklamaları da vardı. Dedi ki Samet Aybaba'nın söylediklerinin %98'i doğrudur. Buna inanan bir insanın da Kaan Şukul yönetmene gelmemesini olağan karşılayabilirim ben. Evet, Sergen Hoca'nın dediği gibi sorun yukarıda, sahada değil. Evet, yani benzer açıklama yapmış sevgili Hüsam. Rafa Silva karakter ötevi. Evet, şimdi ben en çok da Özel Eğitim Akademi demiş de yani bu Rafa Silva'ya gerçekten orada bir karakter koyuyor. Her ne kadar tamam yüksek maaşlar alıyorlar, yüksek primler alıyorlar ama Rafa Silva'nın orada çabası takdire şayandı. Gerçekten Rafa Silva olmak, yıllarca Benfica'da, Portekiz'de oynamak kolay değil. O yüzden böyle oyuncular, Rafa Silva. Sadece yetenek yetmiyor dostlar bir noktada. Orada karakter koymak lazım. Orada duruş göstermek lazım. Sadece yetenekli olursanız, şimdi herkese soruyorum ben. Çevrenizde yani inanılmaz yetenekli dediğiniz arkadaşlarla top oynarken geçtiğinizde genç arkadaşlar Herkes futbolcu olamadı. Orada Rafa Silva da aynı şekilde hem yetenekli hem de ortaya duruşunu gösterdi. Her havuzun puan farkı büyük değil. Şampiyonluktan çok çabuk vazgeçiliyor. Seri galibiyetle gelsin bütün hava değişir. Kesinlikle sana katılıyorum. Umudumuz o. Yani umudumuz bir şekilde Beşiktaş'ın yavaş yavaş, mesela dün ne yaptı? Eyüpspor Galatasaray Eyüpspor karşısında 2-2'lik skorla berabere kaldı. Bugün Beşiktaş kazandığı zaman yenerse hem Eyüpspor'u geçiyor galiba hem de Galatasaray'la puan farkını bir tık daha azaltmış oluyor. Şimdi baktığın zaman Beşiktaş'ın arka arkaya seri galibiyetlerle beraber götürmesi lazım. O zaman Galatasaray'ın Fenerbahçe'yle maçı var. Fenerbahçe'nin Trabzon'la, Başakşehir'le, Samsun'la zorlu maçlar var. Beşiktaş'ın tekrardan Galatasaray'la karşılaşacak. O yüzden yani bir umut kırıntısı var bence de. Sevgili Havzun'du galiba. Katılıyorum sana dostum. Barış Sancar demiş ki Oxford Chamberlain'e şans verilmeli. Bence parası zaten ödeniyor. Şimdi oradaki Kenan Dayısın demiş. Şimdi orada tamam para ödeniyor. Gelsin oynasın da değil sadece durum bence. Şimdi takım uyumu var. Antrenmana gösterdiği performans var. O açıdan hani parasını veriyoruz gelsin oynasın. Belki takım içerisindeki dengeleri bozabiliriz. %1000 şansımız bu yüzyılda demiş. Kayıp bir maç kaçta demiş Talisca 94. Maç yaklaşık 40 dakika sonra sevgili Talisca. Birazdan sevgili Nedim Güngör'le imkan olursa aramıza katılacak. Bakalım. Bir iki dakika sonra gelir herhalde. Emirhan. Nedim abi gelir gelmez. Onu da alalım. Ondan sonra yavaş yavaş programımızı kapatırız Nedim abinin görüşleriyle beraber yaptığı program mevcutunu sallayıp duruyor. Evet, şimdi Ahmet Gül o durumda Sergen Yalçın, Candaş Tolga bu programda zaman zaman futbol eleştirileri yaptı. Ama orada bir yorumcu gördüğünü söylemekle mükellef. Yani şimdi kaçak dövüşmedi adam. Sergen Yalçın'ı biz doğallığından dolayı seviyoruz. O çok atla bir deve bir konu değil. Çünkü yapmış olduğu eleştirilerde haksız olduğunu düşünen var mı? Ben zannetmiyorum. Ben Sergen'in de gelir veya gelmez o tip yorumlar Futbolcuyla teknik adam bir araya geldiği zaman unutulur gider. Hatırlarsınız İbrahim Üzülmez'le Alparslan Öztürk'te röportaj vermişlerdi birbirleri hakkında, çeşitli söylemleri vardı ama gittiler Pendik'te buluştular. Onlar düzelir. Evet sevgili Nedim abi, hoş geldin. Biz bir girizgah yaptık yaklaşık 15 dakika boyunca izleyicilerimizle beraber bir hem teknik adam hem de Hatayspor maçını konuştuk. Salih ilk 11'de abi. Bu bağlamda ben başladım. Sen nasıl değerlendirirsin ilk 11 ve Hatay maçını nasıl görüyorsun?
Şimdi herkese iyi akşamlar ilk önce. Kadroya baktığımız zaman neler değişmiş? Sakatlıklardan dolayı defansın göbeği de değişiklik var. Talha ile Emirhan oynuyor. Orta sahada ise hoca ne hikmetse boyu kısa Salih'e görev vermiş. Salih ve Gedson'a. İleride de Semih Rafa, Immobile bir de Rashica'yı tercih etmiş. Neden böyle bir şey yapmış? Anlamak çok zor. Beşiktaş için aslında bundan sonra oynayacakları bir maçtan fazlası şu saatten sonra. Çünkü Beşiktaş'ta gerçekten çok ciddi problemler var. Biz saha içerisinde neden bu kadar sıkıntı var diye kendimizi hırpalarken, yıpratırken esas sorunun yönetimsel olduğunu ayan beyan artık gördük. O onu diyor, bu bunu diyor falan filan. Şimdi ben Serdar Hoca'nın Beşiktaş'ta görev yapmaması kanaatindeydim. Yine aynı görüşümdeyim. Ancak şu anda Beşiktaş'ta görev yapıyorsa kendisine destek olmaktan başka bir şansımız yok. Serdar Hoca olacağına Veli Kavlak devam etseydi bence çok daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü o süreçte gerekli bilgilendirmeyi yapmadı ya da tepkisini koymadı diye ben hem Serdar Hoca'ya hem de Samet Hoca'ya hem de Feyyaz Uçar'a işin açığı biraz sistemkarım. Şimdi bu kadroyu gördük ama bu kadro acaba nasıl oynayacak? Bir de o var.
Ben 4-2-3-1 dedim abi.
Şimdi biz 4-2-3-1 diyoruz. Başka bir şey çıkar. Bilmiyorum Serdar Hoca nasıl bir şey yapacak. Fakat senin de dediğin gibi 4-2-3-1 çok daha akla mantıklı geliyor.
Beşiktaş'taki aslında oyuncu tercihlerinin yanı sıra, formatın yanı sıra bir de oyuncuların nasıl bir karakter ortaya koyacakları da önemli. Şimdi ya kendileri bu yaşananlardan bağımsız bir şeyler ortaya koyup Serdar Hoca'nın gelmesinden dolayı yaşadıkları memnuniyeti dile getirecekler. Ya da Van Bronckhorst'un gitmesi hiçbir şeyi değiştirmedi, başka sorunlar var mesajını verecekler. Bence. Yedekleri de görebilir miyim Emirhan? Rica etsem. Biraz büyütmeni rica ediyorum. Yaşlılık, ben Şafak kadar genç değilim. Tolga kadar hele hiç genç değilim. Ersin Onur iyice gözümüze sokacak. O kadar da değil Emirhan. Ersin Onur, Musrati, Chamberlain, Mario, Bahtiyar, Ndour, Can, Serkan, Mustafa. Şimdi teknik sorumlu Serdar Topraktepe değil de eğer ki Van Bronckhorst olmuş olsaydı aynı 18'de çıkacaktı. İlk 11 değişik olurdu ama aynı 18'de çıkacaktı. Başka hiç bir şey yok. Şu süreçte bize düşen ne kadar da bakın bir daha söylüyorum. Serdar Topraktepe'nin ben olmasını istemiyordum. Fakat bu süreçte Serdar Topraktepe varsa sonuna kadar destekçisi olacağız. 2 kere 2 4. Bilmiyorum gün içerisinde yaşananlara da değindin mi Tolga? Ben dinleyemedim de kusura bakma yoldaydım.
Abi gün içerisinde yaşananlara yani sadece teknik direktörlük İbrahim Üzülmez'i konuştuk. Kimlerin gelmesi gerektiğini konuştuk. Öyle çok futboldan çıkıp magazin tabiri caizse magazin tarafına çok girmedik.
Hı hı.
Ama bu da maç önü programı olduğu için detaylara ben de çok girmedim. Sadece maç ve teknik direktör kim olmalı o açıdan değerlendirdik. Devre arası maç sonu programlarında istersen değinmek istediğin konulara değiniriz.
Şimdi peki sen bu kadroya göre takımdan ne bekliyorsun?
Abi şimdi Serdar Hoca geçen sene de biliyorsun ilk Hatayspor maçında göreve gelmişti. Orada bir değişiklik yapmıştı. Amartey'i 6 numara pozisyonunda oynatıp Beşiktaş maçı kazanmıştı. Serdar Hoca çok keskin değişiklikler yapan bir teknik anlayışa sahip değil bence. Maçı 4-2-3-1 klasik çıkıyor. Oyuncunun yetenekleriyle bağlı olarak kazanırım düşünüyor. Ama şimdi Beşiktaş çalkantılı bir hafta geçirdi. Bu çalkantılı dönemi futbolcular da ister istemez takip ettiler. Beşiktaş'ın erken yiyeceği bir gol
Hı hı.
Maçın senaryosunu, hikayesini farklı bir yere götürebilir. Ama erken atacağı bir gol de Beşiktaş'ı lehine farklı bir senaryo yazabiliriz diye düşünüyorum ben.
Şimdi bir dakika. Bahadır Tor Top. Yoldan geçen biriyim. Böyle şans eseri elime mikrofon tutuşturdular. Öyle konuşuyorum. Bu benim kendi yorumum Serdar Topraktepe ile alakalı. Salih'in boyu kısa olmasıyla alakalı da bu iş Friedel ve Van Bronckhorst'un yorumlarıydı. Ona ironi yaptığım için söyledim. Teknik yorum yapılabilecek bir maç olduğunu düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Çünkü Beşiktaş'ın durumu şu an teknikten çok çok daha farklı bir konumda. Beşiktaş gerçekten teknik anlamda ne verebilir onu bilmiyorum. Çünkü ister istemez bu oyunculara yansımış durumda, yansıyacaktır. Ama oyuncuların gösterecekleri tepki, yani mücadeleyle alakalı bir tepki, o zaman Beşiktaş'taki oyuncuların da bu durumdan rahatsız olup bir an önce çıkmak istediklerinin göstergesi olacaktır. O sebep benim için önemli. Skordan ziyade mücadele tarzı önemli. Ben son Perşembe günü oynadığımız maç, ya bırak yenilmeyi, biz mücadele etmedik ki. Yürümeyi becerebilseydik yine o maçı kazanırdık.
Evet.
Bak yürüyebilseydik, sadece yürüyebilseydik. O maçı yine kazanırdık. Ondan dolayı bu akşam gösterecekleri tepki ve ortaya koyacakları karakter önümüzdeki hafta için çok daha bize ışık olacaktır. Çünkü önümüzdeki hafta biz Fenerbahçe ile oynayacağız. Arkasından yine bir yok pardon, bu hafta içerisinde Bodo ile oynuyoruz. Fener'den sonra oynuyoruz.
Evet abi.
Yok pardon. Bu hafta içerisinde Fener'le oynuyoruz. Cumartesi günü hafta sonu. Cumartesi günü Fener'le oynuyoruz. Hafta içi de Bodo ile oynayacağız. Bodo deplasmanına gideceğiz. Şimdi bunlar için bize ışık olacaktır. Haliyle takımın göstereceği tepki belki yönetimin alacağı kararları bile etkileyecektir. Veyahut da hoca tercihlerinde bizi tercih edip etmeyeceğini düşünen hocalarla alakalı da bir ışık olacaktır. Bak Serdar Topraktepe ne demiş?
Tabii.
Salih Uçan ile 2 senedir beraberiz. Bu sene biraz az süre aldı. Geçen maç 30-35 dakika oynadı. Onunla konuştum. Durumun iyi olduğunu söyledi. Onun bu maçta olmasını istedik. Elinden geleni yapacaktır diye bir açıklamada bulunmuş. Çünkü insanların direkt dikkatini çekiyor Salih'in oynaması. Tayyip Talha ile Emirhan'ın oynaması tamam sakatlıklardan dolayı mecburiyet. Ama şu anda Salih'in oynaması tamamen tercih. Tamamen.
Peki Hatay'ın durumu nasıl?
Evet abi. Hatay çıkış arıyor.
Çıkış arıyor. Geçtiğimiz hafta Abubakar son dakikalarda attığı golle takımına bir puanı getiren golü atmıştı. Hatayspor'daki ilk golünü attı. Haliyle bu maçta biraz daha farklı bir anlayışla oynamaya çalışacaktır. Çünkü istenmediği bir kulüpten gönderildi. Ondan dolayı da bu maçta daha farklı, daha istekli oynaması gayet normal derim. Sen ne diyorsun Abubakar'la ilgili?
Abi yani Abubakar'ı aslında kim, Sergen Yalçın demişti herhalde. Ben o görüşüne katılıyorum. Beşiktaş bugün baktığımız noktada bir forvet eksikliğini yaşıyor. Ama Abubakar da belli bir standartta olan oyuncu. Yedek forvet olarak değerlendirmesi gerektiğini zaten yaklaşık 3,5 milyon euro falan alıyor. Bunun 3.1'in 3 milyon eurosunu falan Beşiktaş ödüyor. Ha, belki orada farklı bir tasarrufu, farklı bir düşünce tarzına girmiş olabilir Beşiktaş yönetimi. O yüzden göndermiş olabilir. Ama şimdi ben onu sen gelmeden önce söyledim. İlginç de bir maç açıkçası. Rıza Çalımbay Beşiktaş'tan gönderildi. Abubakar gönderildi. Rıza Çalımbay Beşiktaş'ı yeneceğim. Rıza Hoca her zaman çıktığında kazanmak için futbolunu kendi futbol görüşüne göre oynayan bir teknik adam. Beşiktaş şampiyonluk yaşadığı dönemde de Beşiktaş'ı yenen, Beşiktaş'ı sıkıntı çıkartan dönemleri olmuştur. Ben hatırlıyorum o 3-3 biten Kasımpaşa maçı vardı. Kendi sahasında 2-1 yenen bir maçı daha vardı. Beşiktaş herhalde 2015-2016 sezonunda Kasımpaşa'yı hiç yenememiş. Şimdi aklıma geldi. O yüzden bugün de Rıza Çalımbay belli kapasitesi, belli yetenekleri olan bir hoca. Takımı da toparlamaya çalışıyor. Şimdi orada baktığımızda Abubakar, Rivas, Calvo ciddi bir stoper, hatta dönem dönem Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti. Zor bir maç olacak. Ama erken bulacağı Beşiktaş'ın bir golle Beşiktaş'ın adına olumlu bir senaryo, olumlu bir maç hikayesi yazılabilir diye düşünüyorum. Serkan <laughs> bana laf atmış. Tolga Bey ne diyorsun, Hikmet Hoca gelir mi diye. Ben Hikmet Hoca'yı hala da beğeniyorum. Bugün hatta bizim grubumuzda konuştuk. İbrahim Üzülmez'i de tercih edebilirim diye düşündüm ben işte sezonun sonuna kadar. Bunlar herkesin tercihi farklıdır yani, değerlendirilebilir. Ama şunu da dedim Nedim abi ben.
Mutlaka
Galatasaray dün puan kaybetti. Beşiktaş bu puan kayıplarını iyi değerlendirmesi lazım. Bugün kazanacak, yukarıya biraz daha yaklaşacak. Galatasaray bir daha kaybetti. Bir daha yaklaşacak. Ufak bir kırıntı bile olsa Beşiktaş'ın onun sonuna kadar kovulması gerektiğini düşünüyorum ben.
%100.
Çünkü ne kadar yukarıda bitirirseniz o kadar geliriniz artacak ve sizi tercih eden hoca olsun, oyuncu olsun bunların sayısı artacaktır.
Yaklaşık abi.
Sizin umut vermeniz, ileriye yönelik ümitvari hareket etmeniz oyuncu transferinde de hem ikna olayında hem de maliyet olayında ciddi etki olacaktır. Bu sebepten bizim için çok önemli ve camianın özgüvenini kazanması açısından da bundan sonra her maça final havasında bakarak ilerlenmesi gerekmektedir. Maç sonunda da gerekirse hoca tercihleriyle alakalı da tekrar konuşuruz.
Katılıyorum. Tabii. Devre arasında da programımız var bir aksilik olmazsa. Dostlar yaklaşık yarım saat 29-30 dakikadır beraberiz. Nedim abi aramıza sonradan katıldı. Hep beraber Hatayspor maçını değerlendirmeye çalıştık. Beşiktaş'ın teknik adamları kimler olmalı inceden ona değindik. Taktiksel açıdan belli başlı noktalara değindik. Devre arasında ve maç sonunda programlarımız var. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Devre arasında tekrardan görüşürüz.